Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz tavuklu pide. Tavukları önceden pişirmeden, çiğden hazırlayarak kullanıyoruz bugün. Çok lezzetli, pratik ve ekonomik bir pide tarifidir. Videomu izlerken beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. Hadi buyurun bu nefis pidelerin hazırlanışına geçelim. Hamuru yoğurmak için yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık su ekleyelim. bir su bardağı ılık süt ekleyelim. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimdir. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yarım paket yaş maya ilave edelim. Ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Maya içerisinde dağılana kadar biraz çırpalım. Daha sonra un eklemesi yapıyoruz. Yaklaşık beş buçuk su bardağı kadar un kullanıyoruz. Unu eklerken her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü unun kalitesine ve markasına göre, e, alacağı un miktarı biraz farklı olabilir. Aşağı yukarı biraz az veya daha fazla un kullanabilirsiniz. Yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Yani kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapıyoruz aslında. Evet, hamurumuzu toparladık. Hamurun üzerine örtelim ve yirmi beş otuz dakika kadar mayalandıralım. Biz de bu arada pidemizin iç harcını hazırlamaya başlayalım. altı yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış tavuk eti kullanıyoruz. Etleri kullanırken de tavuğun göğüs kısmından değil de but kısmından kullanıyoruz. Küçük küçük kuşbaşı olacak şekilde doğruyoruz. Yanında kullanmak için sebzelerimiz de bunlar. Bir adet orta büyüklükte kuru soğan, bir tane kapya biber, iki tane sivri biber kullanıyoruz. Etlerimizi güzelce yıkayıp süzdürdükten sonra genişçe bir kabın içerisine alalım. İçerisine bir adet doğradığımız kuru soğanı ekleyelim. Soğanları oldukça küçük olarak doğradık. Daha sonra kapya biberlerini ilave edelim ve sivri biberlerini de ekleyelim. üç diş kadar küçük doğranmış sarımsak ekleyelim. Ben bugün doğrayarak kullandım. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz sarımsakları. Daha sonra baharatlarını ilave edelim. Birer tatlı kaşığı tuz ve pul biber, birer çay kaşığı kekik ve karabiber koyalım.
Bir tatlı kaşığı domates salçası veya biber salçası kullanabilirsiniz. Daha güzel, daha kırmızı bir renk vermesi için kullanıyorum. Ve bir adet orta büyüklükteki domatesi küçük küçük doğradık ve ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ilave edelim. İç harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Tamamen baharatlarla beraber bütünleşene kadar güzelce karıştıralım. Evet, iç harcımız bu şekilde hazırladık. Son olarak üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Tamamen yumuşaklık vermesi için ekliyoruz bugün zeytinyağını. Ve bir küçük tutam da maydanoz ilave ediyorum. Yağ miktarını arkadaşlar kendi tavuk etinizin yağlılık derecesine göre ayarlayabilirsiniz. Daha az veya daha çok ekleyebilirsiniz. Hamurumuz da gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Hemen tezgahımı unlayarak hamuru tezgahın üzerine boşaltıyorum ve tezgahın üzerinde de hamurun havasını almak için şöyle biraz toparlıyorum. Hamur işlerinizde maya kokusu oluşmaması için bu işlemi yaparsanız daha lezzetli olur, daha güzel olur. O içerisindeki maya tadını hissetmemiş olursunuz. Bu şekilde şöyle birazcık toparlıyoruz sadece. Hemen büyükçe bir beze yaptıktan sonra hamuru sekiz beze olacak şekilde sekiz parçaya bölüyorum. Bu hazırladığımız hamurdan sekiz tane pide hazırlıyoruz. sekiz tane kocaman pideler yapıyoruz. Çok lezzetli, doyurucu, aynı zamanda da çok ekonomik bir pide tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bezelerimizi bu şekilde yapalım ve bir kenarda biriktirelim. Hamurları beze yaptıktan sonra yaklaşık bir beş on dakika kadar dinlendirirseniz açarken daha kolay olacaktır. Ama benim zamanım olmadığı için ben ilk yaptığım bezeden açma işlemine başlıyorum. Hamurlarımızı pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Yani dört tanesini açıp bir kenarda bekletiyorum. Daha sonra diğer dört tanesini hazırlayacağım. Çünkü bir tepsiye dört tane pide sığıyor. Elimle de biraz bu şekilde fazla ununun gitmesi için sirkeliyorum. Açarken de çok fazla un kullanmıyorum. Olabildiğince az un kullanıyorum ki pidelerim daha yumuşak olsun. Hemen ikinci bezemi de aynı şekilde ve aynı büyüklükte açıyorum.
Gördüğünüz gibi çok az un vererek açmaya çalışıyorum bugün pideleri. Ne kadar çok un koyarsanız o kadar sert olur hamurunuz. Unu az kullandığınız zaman daha yumuşak pideler hazırlamış olursunuz. Evet, bu şekilde dört tanesini açtım ve ilk pidemi hazırlamaya başlıyorum. Tezgahıma da birazcık mısır unu serpiyorum tezgahıma yapışmasını önlemek için. Bu şekilde kenarlarını içe doğru parmağımın ucuyla bastırarak katlıyorum. Bu işlemi yapıyoruz ki e, hazırladığımız pidelerin iç harcının suyunun ve e, yağının dışarısına akmasını önlemek için yapıyoruz. Aslında bir tür çanak görevi görüyor. Bu şekilde yaptığınız zaman e, kenarları mayalanıp kabardığı zaman e, içerisindeki iç harcının lezzetinin, suyunun e, ve e, yağının dışarısına akmasını önlemiş oluyoruz. Hem yapımı çok kolay, hem çok pratik, hem de çok zevkli gerçekten. Açtığımız bütün hamurları aynı şekilde hazırlayalım ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Bu şekilde dört tanesi bir tepsiye sığacak şekilde yerleştiriyoruz ve içerisine hazırlamış olduğumuz tavuklu harçtan yeteri miktarda koyuyoruz. Ben üçer yemek kaşığı dolusu ekledim. Elinizdeki harç miktarına göre sekize bölerek e, içerisine yerleştirebilirsiniz eşit olarak. Ben biraz bol bol koyuyorum sanırım. Tavukları hamura yaymadan önce kenarlarına sürmek için bir yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve hazırladığımız yoğurt karışımını hamurların kenarına sürüyoruz. Özellikle önce sürüyoruz ki tavukları yaydıktan sonra sürmesi daha zor olacaktı. O yüzden etleri kenarlarına doğru yaymadan önce yapıyoruz. Ee, tamamen yumuşak olması için yapıyoruz. Yoğurt zaten yumuşaklık verecek ve güzel kızarmasını sağlayacaktır. Daha sonra bu şekilde yerleştiriyoruz, içerisine eşit olacak şekilde yayalım. İçerisinde tavuklar pişer mi pişmez mi diye endişelenmeyin. Gerçekten çok güzel pişiyor. Ben de ilk denediğimde böyle düşünmüştüm. Acaba pişer mi diye biraz tereddüt etmiştim açıkçası. Ama çok güzel pişiyor. Sonuç mükemmel oluyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişiriyoruz. Ben fanlı bir fırın tercih ettim pişirirken. E, fanlı fırında etlerimiz daha yumuşak ve daha güzel bir şekilde pişiyor. İkinci tepsiyi de aynı şekilde hazırlıyoruz. İkinci tepsiyi de aynı şekilde hazırlayalım. Benim hazırlamış olduğum iç harcım bu pide hamuru için tam ölçüydü arkadaşlar. Tam olarak geldi. Siz de bu şekilde hazırlayarak hem içerisi bol tavuklu hem de çok lezzetli pideler yapabilirsiniz.
İlk tepsim piştiği an ikinci tepsiyi hemen fırına süreceğim. Ee, söylediğim gibi fırınım iki yüz derecede ayarlı ve fanlı olarak pişiriyoruz ki, e, tavuklarımız daha çabuk pişsin. Evet, ilk tepsimiz fırından çıkmıştır. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi tavuklarımız çok güzel pişmiş. Hemen bu şekilde bir tahtanın üzerine çıkartıyorum. İkinci tepsim fırında pişmekte şu anda. Görün içi, dışı, sebzeleri, biberleri o kadar güzel pişti ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, yumuşak pideler hazırladık. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi, videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.